Broker size kiralık daire sunum yapacak. Hem de yirmi beş bin liralık bir kiralık daire. Dairemiz e, Ayvalık son durakta, Armutçuk son durakta. Yüksek girişli, ferah, aydınlık bir daire. E, yetmiş metrekare. Gel böyle istersen. Çok hızlı bir sunum olsun. Genişçe tam kare bir salonumuz var. Salonumuzdan bir balkona çıkışımız var. Balkonda da sinekliği var. Burada keyiflice bir balkon var. Altta bir küçük şeyimiz var. Ne var? Kömürlüğümüz var. Kömürlüğümüz var. Kapattık. Şimdi burası normalde üç artı birmiş. iki artı bire çevirmişler. Burada bir duvar varmış. Orası bir odaymış. Burası da mutfakmış. Mutfağın girişi buradaymış. Ee, odanın bir tanesini iptal edip onu da mutfağa katmışlar. Kullanışlı, sağlam, kırığı döküğü olmayan bir mutfağı var. Ben kontrol ettim. Her şey çalışıyor. Gayet de sağlam. Çok eski değil. Evin sadece boyaya ihtiyacı var. Benim gördüğüm kadarıyla boya haricinde bir şey istemiyor. Gayet geniş bir banyo var. Çamaşır makinesi yeri burada anladığım kadarıyla. Duşakabini sağlam. Yine boya ister. Arka tarafta iki tane odası var. Bu oda birazcık dar ama çocuk odası yapılabilir. Kullanışlı bir daire. Aydınlık, gün boyu ışık alıyor. Burada bir yatak odası var. Yatak odasının arkasında L bir balkon var. L balkon var. Bu bahçeyi bu daire ekip biçiyormuş. Ekip biçmeye devam edebilirsiniz. Aşağıda da kullanmadığınız eşyaları koymak için bir tane ee, kömürlüğümüz var. Dairemizin kiralık fiyatı yirmi beş bin lira. Ee, küçük de olsa bir pazarlık payımız olabilir. Bunun dışında bir kefil istiyoruz. Kefilsiz asla. Ayvalık'ta tanınan, bilinen birisini kefil ya da memur kefil istiyoruz. Bir kira depozito, bir kirada, bir kira artı K D V'de emlakçı ücretimiz var. Ayvalık'tan herkese selamlar.